Evet arkadaşlar, Google Chrome'un müthiş oyunu Dinosaur oyununa hoş geldiniz. Bugün Dinosaur oyununda ne yapacağız? Dinosaur oyunu yapacağız. Dinosaur oyunu nasıl yapılır? Şimdi nasıl oynanır? Şimdi 500 ve 1. seviyelere gideceğiz. En son ben 743 yapmıştım. Hoppa. 1'e çıkabileceğim bakalım. Yapanlar da ya yoruma yazsın en yüksek şeyle skorlu. Evet, yanımda Onur var. Merhaba Onur.
Onur yok.
Heh, yok. Evet Onur. Nasılsın?
İyiyim.
Şimdi bu oyunun adı neymiş?
Dinozor oyunu.
Dinosaur oyunu. Ne Google Chrome'un değil mi? Sıçacağım ha. Evet. Hop. Oo. Az kalsın. Boku yiyorduk. Ama.
Çok heyecanlıyım.
Ama ben hiç heyecanlı.
Ben hiç
Ama gözüm kamaşıyor böyle baka baka.
bilmiyorum başını.
Hop. Anasının, yüzünün, babasının, taşının.
Ben
Baba.
bir hoplarsan canavarı yiyeceğim.
Al. Hiç bakamıyorum.
Çok hızlandı.
Sus. Lütfen sus. Allah. Hiç bakmayacağım. Allah. Sakin ol Onur. Ay Oğuzhan. Ananın 8-10 yaptım. 8-10 yaptım.
Niye öldü?
Salak 8-10 yap. Rekorumu kırdım. Şimdi 900'e çıkabileceğiz mi ona bakalım. Abi gözlerim kamaşıyor ya. Ben mesela burada bakmadan bile yaparım. Ama azıcık bir şey bakmam lazım. Baba, baba, baba. Şimdi bir de şöyle bir sistemli yapalım Onur. Sen gözlerini kapa de.
Tamam. Kapa.
Ben kapayacağım şimdi. Tamam mı? Sen de bana tarif edeceksin zıpla diye.
Tamam.
Tamam.
Zıpla.
<laughs> Olmuyor bir daha.
Zıpla.
Tam zamanında diyeceksin.
Tamam.
Zıpla. O diyemedim. Zıpla.
Lan.
Lan olmuyor. Çok hızlı zıpla. Dur gelmeyeyim.
Bir daha yapıyoruz.
Zıpla.
Ha, salak söylesene.
Zıpla. Zıpla.
<laughs> Hemen söyleme, azıcık bir şey kalır.
Ye. Zıpla. Zıpla.
Vay. O falan yaptım herhalde.
Zıpla.
Bu oyun arkadan niye çıkıyor ben anlamıyorum ki. Şöyle bakalım. Sana ses geliyor mu abi?
Kulaklığa versen tabii ses gelecek.
Şimdi olur. Ah, şimdi yine ne yapacağız biliyor musun?
Ne?
Şimdi bir değişik bir modunu yapalım. Ne yapalım sence? Evet, bir de yazıyı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. İnternete bağlanamıyor. Bilgisayarınız internete bağlı olmadığından Google Chrome web sayfasını görüntülemiyor. Eğer internet disconnected. Burada da ayrıntılar bölümümüz var arkadaşlar. Burada game over diyor. Evet. Şöyle bir daha devam edeyim. Bir kere bir 800 falan yapabileceğim bir bakayım. Baba, baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 3, 1, 2, alan göz.
Zıpla.
Alan gözü. Sıçtık Cafer bez getir. Hadi. Çok eski bir laf ama olsun.
Bak ayıp ayıp.
<sighs> Ayıp. Bizde ayıp diye bir şey yok ya. Baba. Oba. Baba. Hop. Baragatta. Baragada bakka. Ben de biraz ne dedim bilmiyorum şu an. Evet arkadaşlar.
Hop.
Oba baba basti. Basti. Kabara kaba. Şöyle bir 7. dakikada bırakalım isterseniz. Ya da 10 dakika olsun isterseniz. Şöyle bir şunu geçeyim de bak. Ananın gözü. Yemin ederim sıçtık Cafer bez getir.
Aman gözü.
Sıçtık Cafer bez getir. Yani şu. Allah aşkına şu nedir? Şu tipe bak ya. Şu. Arkadaş şu nedir ya?
Şu tipe bak ya.
Arkadaş bu nedir ya?
Arkadaşlar bu tip ne ya?
Hadi bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Sonra Allah pardon arkadaşlar. Adamın gözü.
Gözü.
Sen göz demesen ne olur ya.
Ananın gözü.
Güzellikle veya zorla zorla. Sesim çok kötü olabilir. Ama böyle dinlemek zorundasınız. Güzellikle veya zorla zorla zorla.
Şunun tipine.
Bu dinozoru nasıl yapmışlar biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle bir noktaları almışlar, tamam mı?
Hı.
Demişler biz buraya bir şeyler koyalım. Gerçekten bu kaktüsler ama batmıyor bile. Mesela bazıları batmıyor. Böyle çok saçma bir şey. Mesela Minecraft'ta da böyle. Kaktüs geliyor, yakınlaşıyorsun, batıyor. Ölüyorsun. Bunda da ölüyorsun. Çok saçma bence. Kaktüs yerine başka bir şey koymaları lazım. Mesela ne olabilir? Dikenli bir tahta gibi bir şey olabilir.
Ya bence içinden geçmeli bir kaktüs o.
Aynen. Bu arada oyunun anlamı kalmazdı.
Evet, içinden geçeriz kaktüsleri.
Mesela üçlü olması çok saçma olmuş. İstersen 10 tane koyalım böyle.
İstersen 10 tane koy, 20 tane koy.
Böyle zorlu bir parkur gibi bir oyun olsa aslında daha çok sevinir ama
Evet, parkur olsa daha güzel değil mi?
3D boyutta olacak değil mi Onurcuğum? Gel bak şeyler çıktı Onur.
Ne?
Bak yarasa herhalde onlar da.
Ya yiyelim, böyle yiyebiliyor musun acaba?
Yok yiyemiyoruz.
Hep
Ananın bak gördün. Bak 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 bak. Bak şuna bak bak bak.
sırtına binmiş.
Evet ben gidiyorum pampa der gibi bakıyor.
Ben yok.
Darara, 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 darara. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Diyelim ama bir kere daha oynayalım isterseniz ya.
Oydum.
Son bir kere daha oynayalım. Son bir kere daha oynayalım, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Ben 1000 yapamıyorum ama 810 yapabiliyorum. Benim arkadaşım 1000 yapıyordu herhalde ya. Ha, biliyor musun Onur? Siz sınıfta bilgisayar oynayan var mı? Yok mu?
Ne bilgisayarı be?
Ananın gözü. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim.
Bitirelim.
Evet bacaklara bak bacaklara. Şuna bak.
Şurma.
Ha, evet arkadaşlar neyse burada videoyu bitirelim. İsterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.